45 milyon yıl öncesine dayanan jeolojik yapılar, yağmur sonrası daha da belirgin renklere sahip olan gökkuşağı tepeleri. Erzurum'daki doğa harikası tepelerin görüntüleri görenleri büyülüyor. Erzurum'un Oltu ilçesinde yer alan gökkuşağı tepeleri hem görsel zenginlikleriyle hem de jeolojik yapılarıyla dikkat çekiyor. Rengarenk tepeler son yıllarda doğa tutkunları ve fotoğrafçılar için adeta bir cazibe merkezi haline geldi.
Yağmur sonrasında burada çok güzel görüntüler ortaya çıkmakta. Ardahan tarafı ve Erzurum çıkışında her iki tarafında da, yani Oltu'nun her bölgesinde bu dağlardan görmek mümkün.
Yağmurla birlikte toprak suyun etkisiyle daha parlak ve canlı renkler alıyor. Bu da tepelerin görsel etkisini arttırıyor. Oltu'nun bu eşsiz doğal zenginliği dünyanın farklı bölgelerinden gelen turistlerin de ilgisini çekiyor.